Selamlar hepinize. Rakiplerimizi tanıyalım'ın yeni bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün Detonation Focus Me var. E, bence play-in gruplarında e, minor bölge takımları içerisinde, büyük bölge takımı olmayan takımlar içerisinde Galatasaray'dan sonraki ikinci iyi takım e, bu grubun içerisinde yer alan. E, zaten biraz onları M S I'de izleme fırsatımız olmuştu ama M S I'de tam kadro değillerdi. E, çünkü e, Steel'ın Koreli sayılabilmesi için o dönem oynaması gere- e, Japon yerlisi sayılabilmesi için, yerli sayılması için o dönem oynaması gerekiyordu. O yüzden Geng'i oynatamıyorlardı ve Kazu oynamıştı yerine. Kazu da ona, o dönem onların analistiydi aslında. Ee, ama yaz mevsiminde tekrardan Steel'la başladılar. Tabi aslında sezona iyi başlamadı Detonation Focus Me. İlk üç maçının üçünde kaybettiler yaz mevsiminde. Genel olarak M S I'dan gelen takımların M S I dönüşünde toparlanamama problemi aslında biraz onlarda da vardı. Ee, ve ilk üç maçını kaybettiler. Fakat sonraki on bir maçını üst üste kazandı Detonation Focus Me. Ki bu e, galibiyet serisi zaten onları e, son maçta, sezonun son e, haftasında tiebreak maçına götürdü. Tiebreak'i de e, finalde karşılaştıkları Rascal Jester'a karşı kazanıp e, birincilikle normal sezonu bitirdiler. Sonra playoff'larda üç iki ilk e, ilk winner bracket'ın en üst turunda ilk oynadıkları seride Rascal Jester'a yenildi aslında Detonation Focus Me ama sonradan tekrardan mağluplar grubundan, loser bracket'tan geldi. Finalde Rascal Jester'ı üç sıfırla geçip şampiyon oldu tekrardan ve finalde de bayağı bir dominant bir oyun gördük. Açıkçası Detonation Focus Me'nin e, oyun stilinin biraz tempoyla alakalı olduğunu düşünüyorum. E, tempoyu eline alabildiği zaman nasıl ilerlemesi gerektiğini çok be- bilen ve becerebilen bir takım gibi gözüküyorlar. Tabii ki oraya birazdan geleceğiz. Önce oyuncularını tanıyarak başlayalım. Evi e, uzun süredir Detonation Focus Me'nin üst koridoru. E, kendi standartlarında oldukça güvenilir bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Zayıf, zayıf taraf eşleşmelerinde çok e, zor kaybediyor. Kazanan eşleşmelerinde yeterince kazanıyor aslında. Genel olarak güvenilir, iyi diyebileceğimiz bir üst koridor oyuncusu. Zayıf tarafa, özel, özellikle zayıf tarafa göndermeyi de tercih ediyor yer yer aslında Detonation Focus Me tarafı. Genelde Evi bu takımın e, maçı sürükleyen bir çıkış noktası olan tarafı olmuyor. Tabii ki bazen ekstra hamleleri yapabilen bir oyuncu. E, ama tabii ki bunu kendi standartlarında, kendi liginin standartlarında yapıyor. World standartında nasıl yapacak, yapabilecek mi? E, onu Worlds'te görebileceğiz ancak. Steel e, belki de bu takımın işte az önce bahsettiğim tempo odaklı oyununun en önemli iki parçasından bir tanesi. E, Steel aynı zamanda orta koridoru Arya ile beraber ki Steel'ın bir şekilde ritim bulması, tempo yakalaması çok büyük artı katıyor e, Detonation Focus Me'ye. Onun ritim bulamadığı maçlarda bazen zorlandıkları oluyor bu arada. Biraz kontrol kaybı yaşadıkları, istedikleri kadar e, hızlı sonuçlanmadı. Ama onun ritim bulduğu maçların hepsinde e, çok hızlı, çok çabuk ve çok net galibiyetler alıyor E, Detonation Focus Me. E, o yüzden dikkat edilmesi gereken oyunculardan bir tanesi. Steel'a iyi ve erken oyun geçirtmemek e, çok önemli bir galibiyet koşulu olacaktır aslında Detonation Focus Me ile karşılaşırken. Her takım için bu geçerli bu arada. Sadece Galatasaray için değil.
Bütün takımlar için, yani play'indeki bütün takımlar için erken, Steel'ın erken oyununu bozmak çok büyük bir artı katacaktır rakiplerine. Arya orta koridorda e, M S I'de gördüğümüzde zaten yetenekli bir oyuncu olduğunu fark etmiştik. Orada da bahsetmiştik aslında bundan. E, yetenek var ama çok ham olduğundan bahsetmiştik. Biraz daha pişmiş gözüküyor. Biraz daha map'i, haritayı nasıl oynaması gerektiğini öğrenmiş gözüküyor e, yaz mevsimindeyken. Sonuçta bir mevsim geçti üzerinden M S I'ın. E, fena da bir performans göstermedi aslında sezon boyunca. Sezonun her ne kadar başını çok iyi geçirmemiş olsa da ama playoff'ta asıl açıldığı yer geldi. Özellikle Ryze oyunlarına dikkat etmek lazım Arya'nın. E, zaten yani Koreli bir sürü oyuncu iyi Ryze oynuyor. Hatta şu anda muhtemelen Worlds'e gelen hemen hemen her orta koridor oyuncusu iyi Ryze oynuyor. Worlds'te zaten çok dikkat etmek gerekecek Ryze'a. E, Arya da iyi Ryze oynayanlardan bir tanesi ama Ryze'ın şöyle bir artısı var bu takım adına. Ryze'ın e, temposunu nasıl kullanmaları gerektiğini de çok iyi biliyorlar. Yani işte erken aşamalarda nasıl takas yapması gerektiğini, Arya takas yaparken Steal oraya ne zaman gelecek, nasıl orta koridoru cezalandıracaklar kısmını da iyi biliyorlar ve Ryze'ı koridorun dışında kullanmayı da biliyorlar. O yüzden bence bu takıma karşı özellikle uzaklaştırması gereken bir şampiyon olduğunu düşünüyorum Ryze'ın. Çünkü sadece Arya'ya değil Steel'a da acayip veriyor. Ama genel olarak iyi bir mevsim geçirdiğini, daha iyi bir playoff geçirdiğini de söyleyebiliriz aslında Arya'nın. O da dikkat edilmesi gereken oyunculardan bir tanesi. Yutapon Detonation Focus Me'nin uzun yıllardır oyuncusu. yedi sene oldu galiba. altı ya da yedi sene olmuş olması lazım, evet. Hatta daha bile fazla. yedi sene diyelim. Uzun süredir buranın oyuncusu, bu takımın oyuncusu. Arada rol değiştirdi, işte üst koridora falan gitti, geri geldi alt koridora ama hala nişancı olarak rolüne devam ediyor. Bu takımın ana çıkış noktalarından biri değil, ana sürükleyicisi değil. E, ama ana hasar kaynağı olabiliyor. Yani biraz e, nasıl anlatabiliriz? Biraz Hans Sama durumu var. Yani gerçi tam Hans Sama durumu değil. Çünkü Hans Sama'ya kaynak veriyorlar. Light durumu var biraz. L N G Esports'taki Light'ın durumu var. Light ana sürükleyici değil ama ana hasar kaynağı oluyor genelde L N G adına. Yutapon'un da benzer bir durumu olduğunu söyleyebiliriz. Genelde koridorda e, koridorun dışına çıkmayı çok sevmiyorlar. Çok öyle aşırı agresif bir koridor aşamaları yok E, Yutapon ve Gang ikilisinin. E, ama kazanan eşleşmelerinde özellikle minyon üstünlüğü ve barikat üstünlüğü açmayı bilen bir e, ikili olduğunu söylemek gerekiyor. O yüzden belki tabii ki turnuvaya gelirken bazı şeyler nerflenecek. O yüzden tam nelerin geleceğini bilmiyoruz ama mesela bu konuda da e, koridorda kendi kendine hakimiyet alabilen Varus tehlikeli bir e, eleman olabilir. Onu biraz uzaklaştırmak gerekebilir. Gerçi nerf yedi Varus, on bir on dokuzda bir daha nerf yiyebilir, bilmiyoruz. E, ama koridoru nişancının becerileriyle kazanan e, koridorlardan bence biraz uzaklaştırmak gerekiyor Yutapon'u. E, bunu yapabilirseniz ben e, belli oranda zayıf karnı bile olduğunu düşünüyorum açıkçası Detonation Focus Me'nin.
Gang e, geçen e, mevsim oynamıştı aslında e, sezon içerisinde ama e, tam olarak kalıcı e, bir şekilde oynayabilmesi bu mevsimi buldu. E, Steel'ın yerli sayılmasıyla beraber artık e, şeyin ortamı içerisinde, takımın ortamı içerisinde. Gang de artık e, bu takımın importu olarak e, rol alıyor. E, aslında daha önceden e, belli oranda Kore'de de fırsat verilmeye çalışılmıştı Gang'e. İşte biraz alt e, takımlarda, akademi takımlarında falan da e, hatırlıyor, yani yanılmıyorsam bir yer bulmuştu. E, ama çok aslında performansını yukarı çıkaramamıştı oradayken de. Ben Detonation Focus Me'de de bu arada öyle çok yukarıda bir performans gösterdiğini düşünmüyorum. Genel olarak bence Yutapon ve Gang ikilisi bu takımın zayıf noktası. E, Gang'in aslında fena bir koridor aşaması yok ama mesela haritada o kadar etkili bir oyuncu değil. Çok iyi kararlar verdiğini düşünmüyorum haritaya çıktığı zaman. En azından izlediğim kadarıyla. E, o yüzden belki e, Detonation Focus Me'ye karşı oynarken alt koridoru birebir bırakmak, hatta e, işte önce Yutapon'u zor bir eşleşmeye gönderip daha sonra birebir bırakıp e, harita Gang'i de rotasyonlara çıkartmak rakipler için belki bir artı olabilir. Çünkü genel olarak karar mekanizması e, biraz kendi takım arkadaşlarının gerisinde gözüktü bana. E, sanki onlardan başka düşünüyormuş gibi. Daha henüz yüzde yüz aynı sayfada gibi gelmediler bana. Artı bireysel karar mekanizması da bana çok iyi gelmedi. E, o yüzden biraz e, takımın zayıf karnı gibi olduğunu söyleyebilirim Yutapon ve Gang ikilisinin. Tabii hangisinden hangisi problem yaratır bilmiyorum. Ama genel olarak bence onları koridorda tutmamak daha iyi gözüktü bana. Daha iyi bir senaryo gibi gözüktü. Şimdi Detonation Focus Me'nin iyi yönleri neler? Detonation Focus Me tempoyu aldığı zaman e, temponun üzerinden oynamayı bilen bir takım. E, bunun yani hep birçoğunu izlediniz M S I'yi. M S I'de bile büyük takımlara karşı bile belli oranda örneklerini gördünüz. Zaten küçük takımlara karşı net yaptılar. Fakat tempoyu alamadığı zaman, özellikle orta ve orta koridor orman ikilisinden tempoyu alamadığı zaman çok ekstralara ihtiyaç duyuyorlar. Aslında belli oranda e, winner bracket'tayken Rascal Jester'a da böyle yenildiler zaten. Çünkü yani az önce bahsettiğim gibi alt koridor çok büyük bir çıkış noktası değil. Çok kuvvetli bir çıkış noktası değil onlar adına. Ana çıkış noktası onlar olmadığı için, ana sürükleyiciler orman orta koridor ikilisi olduğu için orayı yıprattığınız zaman, özellikle hatta Steel'ı büyük oranda oyundan düşürebildiğiniz zaman çok ekstralara kalıyor. Bir bazen Evi bu ekstraları yapabiliyor. Ee, bazen Arya da bu ekstraları yapabiliyor ama genelde alt koridorun yapabildiğini pek göremedik. Ee, ben göremedim en azından. Bu sezonki playoff eşleşmelerinde onların. Ee, o yüzden Detonation Focus Me'nin bence vurulması gereken noktası Steal. Ha şu anda e, Worlds'e gelirken muhtemelen çok fazla tempo ormancısı olacak. İşte e, son ufak tefek nerfler alan e, Lee Sin var. Ondan öncesinde hala kalan e, Xin Zhao var. E, belki nerflerden sonra temposu biraz kırılmış olan Viego var ama bunların yerine işte gelen belki Jarvan'ın geldiğini söyleyebiliriz ki bence geldi. E, yeni yeni eklenen şampiyon olacak ki on bir on dokuzda da bir şeylerin geleceğini e, söylemek yanlış olmaz.
Onlar da gelecektir diye düşünüyorum. Ama Steel'ın temposunu kırmak ve Arya'yı belli oranda Ryze'dan uzaklaşmak. Çünkü Ryze'ın dışındayken o kadar da rahat gözükmüyor. Ryze'la olduğu kadar rahat gözükmüyor diyeyim en azından Arya. Belli bir e, galibiyet koşulu oluşturabilecektir. Bence Evi ile uğraşmaya hiç gerek yok. Evi kazanan veya kaybeden eşleşme önemli değil. Ne o yaşanan, yaşanacağının önemi de yok bence üst koridorda. E, alt koridoru belki yenen eşleşme kurulup karşısında. Onların e, koridordaki koridorda çok kötü değiller. Çok fena değiller koridorda ama e, koridoru kazanıp koridor aşamasını erken bitirip alt koridor tarafından Gengin haritada oynamasını sağlamak belki bir artı olabilir rakipler olarak. E, ama Detonation Focus Me bence Galatasaray'dan sonraki minor bölge takımları içerisinde bu gruptaki en iyi takım. Ee, diğer yani Latin Amerika temsilcilerinden, Brezilya temsilcisinden falan daha iyi gözüktüklerini düşünüyorum. Daha iyi olduklarını düşünüyorum. Buraya da bence daha hazır geliyorlar. E, artı momentum çevirmeyi de biliyorlar. Yani Winner Bracket'ta kaybettikleri yakın bir seriydi aslında. Çok öyle gü- gü- şey gülü oynaya kaybedilmedi o seri ama yakın bir seri olmasına rağmen kaybettikleri bir seri sonra e, takıma karşı daha sonrasında çok net kazanmayı bildiler. E, o yüzden nasıl hazırlanması gerektiğini de biliyor. E, başlarda tabii maç kaybedebilirler. E, sonuçta takımlar karşı kısa bir süre oynanacak. Sonuçta dört gün sürüyor play-in. E, bu dört gün içerisinde hani iyi bir ritim bulamazlarsa, başta e, iki tane üst üste mağlubiyetle başlarlarsa ben ondan sonra biraz tempoyu kaybedip e, formdan düşeceklerini düşünüyorum. Ama başta tempo alırlarsa, hele bir de atıyorum mesela Cloud nine'ı yenip gelirlerse o zaman çok daha tehlikeli bir takım haline gelebileceğini düşünüyorum Detonation Focus Me'nin diyelim. Ve bugünkü rakiplerimizi tanıyalım bölümünün sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.